Tamamen ChatGPT ile oyun yapabilecek miyiz? Basit mekanikleri olan bir oyun istedim. Birleştirme oyunları mobilde bu ara popüler. Hayvanları çekip fırlatıp aynı hayvanlarla birleşince puan kazanacak basit bir oyun yapacağız. İki sahnesi olacak. Biri ana sayfası, biri de oyun sayfası. Chat'ten bana önce proje mantığını Unity için oluşturmasını istedim. Basit bir paragraf verdim ve bunu tek tek ilerleteceğiz. Daha sonra bana verdiği yapıyı aklımda kurgulayıp arka planları oluşturmasını istedim. Bunu da çok güzel şekilde çıkardı. Üzerinde birazcık Photoshop ile oynama yaptım. Şimdi sırada dokuz tane hayvan eklemek istiyorum. Bunları da chatten liste şeklinde istedim. Bana öneride bulundu ve tek tek görsellerini çıkarmasını istedim. Bunları da çok iyi verince Unity ile sahneleri birleştirme kısmı var. Önce sahneleri oluşturdum. Sonra hayvanları tek tek bana söylediği şekilde prefab oluşturdum ve içine bileşenlerini atadım. Ben sadece birleştiriyorum. Bunların hepsini chat söylüyor nereye ne yapacağımı. Söylediği şekilde tüm bileşenleri atadıktan sonra hataları tek tek kendisine atarak çözdürdüm. Şimdi sırada oynama vakti. Oyun sesleri için de Sonolab'ı ve ücretsiz şekilde sunulan ses efektlerini kullandım. Şu anda oyun Google Play'de test aşamasında. Teste katılmak isteyenler maillerini iletebilirler. Onları da teste ekleyebilirim. Apple'da da yayınlanmak üzere. Yayınlandığında yine bilgi vereceğim. Bu tarz içerikler için takip etmeyi unutmayın.